Sinüzit, sinüslerin iltihaplanması sonucu oluşan ağrılı bir durumdur ve baş ağrısı, yüz ağrısı, burun tıkanıklığı gibi belirtilerle kendini gösterir. Evde deneyebileceğiniz doğal yöntemlerle sinüzit ağrısını hafifletebilirsiniz. İşte sinüzit ağrısını hafifletmek için 7 evde uygulanabilir yöntem. Burun yıkama, sinüslerin temizlenmesine ve burun tıkanıklığının giderilmesine yardımcı olur. Bir neti pot veya tuzlu su spreyi kullanarak burun yıkama işlemi yapabilirsiniz. Bu yöntem, sinüslerde biriken mukusun temizlenmesini sağlar ve iltihaplanmayı azaltır. Ayrıca buhar inhalasyonu sinüsleri rahatlatmak için etkili bir yöntemdir. Bir kaba sıcak su koyun ve başınızı bir havluyla örterek buharı soluyun. Buhar, mukusun incelmesine ve sinüslerin açılmasına yardımcı olur. Zencefil ve zerdeçal çayı, antienflamatuar özellikleriyle sinüzit ağrısını hafifletebilir. Bu iki baharatı kaynar suya ekleyip demleyerek çay hazırlayın ve günde birkaç kez tüketin. Bu çay, sinüslerdeki iltihaplanmayı azaltır ve ağrıyı hafifletir. Aynı zamanda, bol su içmek sinüslerin nemli kalmasına ve mukusun incelmesine yardımcı olur. Günde en az 8 bardak su içmeyi ihmal etmeyin. Elma sirkesi, sinüzit tedavisinde etkili bir başka doğal yöntemdir. Bir bardak ılık suya bir yemek kaşığı elma sirkesi ekleyerek içebilirsiniz. Elma sirkesi, sinüslerdeki mukusun incelmesine yardımcı olur ve iltihaplanmayı azaltır. Ayrıca elma sirkesiyle gargara yapmak boğaz ağrısını da hafifletebilir. Nane yağı, sinüzit ağrısını hafifletmek için kullanılabilir. Birkaç damla nane yağını bir taşıyıcı yağ ile karıştırarak burun deliklerinin etrafına veya şakaklarınıza masaj yapabilirsiniz. Nane yağı, sinüslerin açılmasına ve ağrının azalmasına yardımcı olur. Ancak, nane yağını doğrudan cildinize uygulamaktan kaçının, çünkü cildi tahriş edebilir. Uyurken başınızı yüksekte tutmak, sinüslerin drenajını kolaylaştırır ve tıkanıklığı azaltır. Başınızı yükseltmek için ekstra yastık kullanabilir veya yatak başlığını biraz kaldırabilirsiniz. Bu yöntem, gece boyunca daha rahat nefes almanızı sağlar. Sıcak kompres uygulaması da sinüzit ağrısını hafifletmek için etkili bir yöntemdir. Bir bezi sıcak suya batırarak yüzünüze uygulayabilirsiniz. Sıcak kompres, sinüslerdeki basıncı azaltır ve ağrıyı hafifletir. Bu işlemi günde birkaç kez tekrarlayarak rahatlama sağlayabilirsiniz. Unutmayın, bu doğal yöntemler sinüzit ağrısını hafifletebilir. Ancak sinüzit belirtileriniz şiddetliyse veya uzun süre devam ediyorsa bir doktora danışmanız önemlidir.